Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz kuzenimle. Az önce de bir video çektik. Şimdi aynı anda girdim. Ama hayır, bu sefer olmadı arkadaşlar. Bu sefer olmadı.
Ben nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar şu an bir daha deniyoruz. Bakalım.
Aynı anda bastık.
Hayır, olmadı gene.
İptal et, iptal et.
Ah arkadaşlar gene olmadı ya.
Bu sefer senin
Evet arkadaşlar, bu sefer girmiş olmamız lazım. Bakalım olmuş mu?
olmamıştı.
Bence olmuştur.
<laughs>
Ağlama, olmuştur.
Neyse. Kim kazanacak bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kuzey Block Dash'lerin prosu, hacker'ı.
Evet, gene yanımdasın, gördüm seni.
Ben de gördüm lan, nereye gittin? He, atlayan. Oğlum niye siyahsın lan? Şapkalı siyah bebe.
Sensin lan. Sen de hayalet siyah, hayalet mavi bebe. <laughs> Mavi hayalet bebesi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen bu hayaletler.
Hayvan.
Sana hay lan, sana ha ha. Al sana hay. <laughs> Lan mister Beast şeyini nereden çıkardınız?
<laughs> Çıkardılar. Bir pa. Arkadaşlar biz tabii Yusuf'tan çok çok daha iyi oynuyoruz. Yusuf noob gibi oynuyor.
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi.
Bakalım bakıyoruz.
O kadar akıllı bir şey yapacağım ki bakın şimdi.
Ölme oğlum.
<laughs> Öleceğim.
Ölme.
Tamam. Öleceğim. Ama <laughs> lan anacığım.
Manyak oğlum, manyak manyak. Geç.
Bu sefer öleceğim. Aa!
Ya arkadaşlar. He al, kazandın, tamam.
Kazandım ya. Ölmek istiyordum ya.
Ya ya Yusuf bak, video çekiyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz lütfen.
Ya oğlum ha, seninle, seninle baş başa kalmak istemiyorum.
Baş başa kalacaksın.
Hayır, kalmak istemiyorum.
Ağlayacaksın.
Nefret ediyorum.
Nefret et.
Hayatımdan nefret ediyorum.
Umurumda değil gerçekler diyor. Hayalet. Hayaletingo var burada.
Yere atlayacağım. Umurumda değil. Bana ne, yere atlayacağım. Hop hop. <laughs> Fake.
Manyak.
Sesim manyak.
Sensin lan. Kendini öldürmeye çalıştı.
Gel yer.
Seni Milli Eğitim Bakanlığı'na söyleyeceğim. Okulda kendini öldürmeye çalıştı.
Okuldan bıktım çünkü. Ay! Lan!
Öldün. İzle beni, ayrılma.
İzliyorum lan. Çocuk o çocuk altına etti. <laughs> Lan seni bulamıyorum.
İzliyorsun değil mi? Ay bu.
Hıyar atlayamıyor hıyar. <laughs> Ölürsen var ya. <laughs> Seni patates pilav makarna makarna et ederim. <laughs>
Evet. Oo! Oğlum bana ne yaptığını gördünüz mü hocam? Fual.
Sevmem.
O burada yumruk at.
Oğlum yumurta var lan. Yumurta bir, iki, üç, dört.
<laughs> Aynen gördüm lan onu.
Yumurta bir, iki, üç, dört. Arkada şu an.
Oğlum gördüm onu.
Şu an salak gibi çarptı.
Kazandı ama. Beni izlemeye devam et yoksa seni öldürürüm.
Didem öldürürsün.
Aa, gıcıdı bıgı elendi. Noob gıcıdı bıgı, noob gıcıdı bıgı, noob gıcıdı bıgı.
Noob. Noob çukulu.
Eh, beni izle çabuk.
Noob kuzey kral, noob kuzey kral, noob kral.
Beni izle oğlum ya. Yumurta bir iki üç dört ne ya?
Bana ne, yumurta bir, iki, üç, dört izleyeceğim.
Ya.
Yumurta. Yumurta bir, iki, üç, dört.
Ya.
Yumurta bir, iki, üç, dört.
Ya Yusuf ya. Üf.
Oğlum yumurta bir, iki, üç, dört çok pro ama.
Ya ben daha proyum ondan. Göreceğiz şimdi kim daha pro.
Neyse. Bence yumurta.
Kim daha pro göreceğiz.
Arkadaşlar söyleyeyim bakalım. Yumurta bir, iki, üç mü yoksa kuzey mi?
Tabii ki de Kuzey.
Bir, yumurta bir, iki, üç, dört mi yoksa kuzey mi?
Gene Kuzey tabii ki de, ne bekliyordun?
Henyem.
He ölmüş ki, ölmüş ki.
Bakayım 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 bakayım.
Ölmüş, yok.
Ağzına tüküreyim. Ha top.
Hani proydu, ölmüş.
La top top oluyorlar ya. Oğlum ya. Çok gıcık bunlar. Top oluyorlar.
Ben olsam ağzına tüküreceğim onları.
Lan <laughs> düşecek.
Dua edin düşmedim.
Umurumda değil gerçekten ya. Lan bu çocuğu gördüm uçtu.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Gökyüzüne. Şu an senin özel bölgene bakacağım. Ama bakılmıyormuş. <laughs> Bakılsaydı bakardım ama.
Manyak.
Umurumda değil gerçekten ya.
Oy.
Lan bu ne lan?
Oğlum dur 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 dur.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Hop.
Oha!
Geçtim geçtim geçtim.
Lan çocuk pro.
Geçtik tamam.
Pro çocuk ya. Gerçekten ya.
Bazen ölebilirim. Hop tamam.
Şak. <laughs>
Şöyle gidelim. Tamam.
Hadi lan sonsuz bunu şeyde de başlayacağım. Prolar ya. Umurumda değil gerçekten ya.
Geçtim.
Oğlum üstüne atlasana şunları. Şunları üstüne atla daha kolay diyecektim gitti mi?
Hayır ya. İyiydik ama iyiydik. Kit Goat yendi.
Umurumda değil gerçekten ya.
Kit Goat yendi.
Umurumda değil gerçekten ya.
Sensin.
Ağlıyorum oğlum. Ağlıyorum lan, ağlıyorum. Bakma. Ben bakacağım. Ben bakacağım. Çark çeviriyor şu an. Ben bakacağım. Ve Nadir geldi.
Nadir uzaylı. Pink, pink ama kız.
Ee, sana anca kız gelir zaten. Ve tavuk karakterini açıyoruz. Tavuk. Ama yedekmiş lan bu.
Senin tavuk var mı yani?
Hadi bir daha sonsuz blok.
Sesene tavuklar yine.
Sonsuz blok taş.
Dur oğlum şunları paket açacağım.
Hadi ya sonsuz blok taş lan.
Paket açacağım ya, bana ne? Paket açacağım.
Sonsuz blok taş.
Lan o ne? Lan ne de ne yapıyor lan?
Sonsuz blok taş.
Lan bak aa. Lan bak özel bölgemle üzerine otururum. Yürü git.
Allah.
<laughs>
Hadi oğlum ya, video duruyor. Tab dur, video başladı ve o düzgün olsun, tamam.
Umurumda değil gerçekten ya.
Susabilirsen gerçekten ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an
Şimdi senin mod açtım ben. Kuzey çünkü. Kuzey çünkü beni geçti.
ee, seni geçmeyeceğim de ne yapacağım? Senin gibi noob'u geçmeyeceğim. Senin gibi bir noob'u geçmeyeceğim de ne yapacağım?
Lan önümde bir tane kostümlü çocuk var. Lan şu ne lan? Lu diye. Lu'yla başlıyor.
Lu ne oğlum?
Özel bölgeme bakıyorum ya. Ve özel bölgemde yün var. <laughs>
<laughs> Özel bölgemde işin var.
Gerçek diyor ve özel bölgemde yün var yani. <laughs> Anlamadım hiçbir şey.
Oğlum sus ya. Sus da videoda videoya uygun şeyler söyle. Stumble Guys'ta çok noob'um de.
Ee, çok uygun. Anacığım lan ittiriyor salak.
Noob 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 tam noob ya.
Çıtır.
Noob işte noob.
Umurumda değil gerçekten ya.
Noob ta noob, noob ta noob, noob ta noob. Umurumda değil, noobsun işte.
Lan. <laughs> Lan çocuk On çocuğun yumruğu var.
Umurumda değil, noobsun. Umurumda değil, noobsun. Şimdi geçemeyecek.
Al sana geçemeyecek lan.
Ama ikinci turda eğlenecek. İzleyin. Hadi ikinci turda nasıl eğleniyor.
Lan kapı çaldı.
Boş ver, kapı çaldıysa çaldı. Diğerleri açar.
Ben aç.
Noob olduğun için.
Oğlum Eren arıyordur.
Oğlum e, açma açma.
Açma.
Sen ne istiyorsan seç oradan al.
Açma.
Ben, ben bir de.
Size de var. Sen git içeriye oyununa ben sana getiririm.
Al bakalım bunlar.
Oğlum Eren'i açma sakın.
Lan.
Nasıl da bak bak.
Öleceksin bu arada. Ağla.
Lan.
Ağlayabilirsen ağla.
Lan ittirme lan salak. Lan ittiriyor ya.
Öleceksin işte. Öleceksin, öldün zaten.
Oğlum ittiriyor ya.
Yo, yumruk attı. Ağla!
Gitti mi?
Oh!
Gitti mi bu çocuk?
Gitmedim, ölmedim.
Yavaşlarım ya.
Adam beni bulutla yukarı kaldırdı. <laughs> Bulut! Al sana bulut. <laughs> Seni bulutlayacağım.
<laughs> Biraz sonra biraz sonra, biraz sonra bulut yapacak seni ama.
Noob seni. <laughs>
<laughs> Merak etme.
He yaparlar.
Buluttan kaç, bulut yapacak biraz sonra seni çünkü. Biraz sonra bulut göreceğim.
Oy ne yaptım lan? Oğlum lütfen vurmayın burada.
Adam ol yoksa yumruğuma bakarsın.
Oy! Neredeyse bulut bana geliyordu.
Adam ol yoksa yumruğuma bakarsın.
Adam olma yoksa yumruğuma bakmazsın. <laughs>
Bak adam adam ol yoksa yumruğuma yumruğuma şöyle bakarsın bir bak. Böyle bakarsın <laughs> tamam.
Yo bakmam. Yo bakmam. Bakmam. Ben de bakmam, bana ne? Bana ne bak.
Tamam, bu tur bittikten sonra Roblox çekeceğiz.
Hayır.
Ne, daha bir, bir Roblox çekebildik oğlum.
Çok kısa. Ne yapıyor?
Oh aşkım.
Ne diyorsun oğlum?
Ayrılsam mı artık lan? <laughs> Sıkıldım.
Oğlum ayrılma, beni izle ya.
Sıkıldım.
İzleyeceksin.
Sıkıldım.
Ya Yusuf ya çık tamam.
Tamam tamam.
Git Roblox'a gir ya. Görünmez oldum.
Kesin kesin şu an seni hiç görmüyorum var ya.
Evet görmüyorsun bak, görmüyorsun işte.
Görüyorum lan, ar popondan bakarım bak.
<laughs> Bana ne bana ne.
Popoma bakmanı istemiyorsan. Popon evet vay, popon vay.
Oğlum son tura bir türlü gidemedin ya.
Bak bak po, bak popom vay ama poponda ne var biliyor musun?
Noobsun işte. Noob ol. Ne var?
Spagetti. <laughs>
Yeter oğlum, kaç gündür skap, spagetti, hıyar.
Makarna.
Oğlum görmedin mi?
Popondan oğlum poponun dibinden makarna sarkıyor.
Ya bir yürü git Allah aşkına.
<laughs> Umurumda değilmiş gerçekten ya.
Evet dokuz geldi şu an. Hoppa. Tya.
Hıyarsın ya gerçekten ya.
Ya yeter hıyar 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 da hıyar.
Evet hıyarsın.
Hıyar da hıyar. Abi ben bunlarını.
Oğlum bir gün de bizim eve geldiğinde video çekme lan.
Niye?
Sürekli video çekiyoruz.
Çünkü video çekiyoruz. Çünkü YouTuber'ız.
Oğlum ben YouTuber değilim. Sen...
Hayır sen de YouTuber'sın. Benim benim e, şeyimsin, yardımcımsın.
<laughs> Oğlum ben amele değilim lan.
Amelesin lan.
Enayi yerine koyma beni.
Enayisin lan.
Ama enayi yerine koyma beni.
Kazandım! Kazandım! Oğlum kazandım! Oh, oh.
Lan düşerken kazandı çocuk.
Kazandım. Kazandım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? altmış sekiz oldu Aksaray plakası. Aksaray'ın plakası oldu.
altmış sekizinci mi kupan oldu?
Tacım. <laughs>
Ha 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 ha.
Seninki de on yedi. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve
Ve bildirimleri vurup kırmayı unutmayın.
unutun. Ve da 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 da.
Da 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 da.